Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Buhari-i Şerif'in ilim kitabının on birinci babına gelmiş olduk. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle buyurur. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem vaaz ve nasihat hususunda bize bıkkınlık gelmesin diye halimize bakıp ona göre gün ve saat kollardı. Enes radıyallahu anh Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu nakleder. Kolaylık yolunu gösterin, güçlüğe gitmeyin, zorlaştırmayın, tebşir edin yani müjdeleyin, nefret ettirmeyin. İbn Abbas radıyallahu anh <clears throat> kûnû rabbaniyine, kitap talim etmekte olduğunuz, kitabı öğretmekte olduğunuz ve ders alıp vermekte bulunduğunuz için Rabbaniler olunuz ayeti kerimesini hilim ve hikmet sahibi fakih alimler olunuz şeklinde tefsir etmiştir. Hilim, hulema, hukema, fukaha ve ulema. Rabbani insanları evvela ilmin küçük ve basit meselelerini daha sonra da derece derece ağır ve zor mevzuları öğreterek yetiştiren kişidir de denilmiştir. Rabbani kelimesi bu ayet-i kerimede geçen Rabbani kelimesi ilmin basitinden zoruna doğru giderek insanları o şekilde terbiye eden şeklinde de tefsir edilmiştir. İbn Abbas Hazretleri de hilim sahibi, yumuşak ve akıllı insanlar, hikmet sahibi, fakih, yani dinde ince ve derin anlayış sahibi alim kimseler diye tefsir etmiştir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh insanlara perşembe günleri vaaz-ı nasihatte bulunurdu. Bir kişi ona, Ebu Abdurrahman keşke bize her gün vaaz etsen dedi. Tezkir kelimesi geçiyor burada. Hatırlatma, Allah'ı hatırlatma, ahireti hatırlatma, cenneti cehennemi hatırlatma, insanlara vazifelerini hatırlatma vazifesi. Keşke bize her gün hatırlatsan, vaaz etsen dedi. İbn Mesud radıyallahu anh şunları söyledi. Sizi usandırmamak için her gün vaaz etmiyorum. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bıkıp usanmayalım diye dinlemeye istekli olduğumuz günleri, zamanları kollardı. İkrime rahmetullahi aleyh şöyle der. İbn Abbas radıyallahu anhuma bana buyurdu ki, İkrime Hazretleri İbn Abbas'ın kölesiydi. İbn Abbas Hazretleri onu e, ayağından bağlayarak zorla alim olarak yetiştirdi. Azat etti. Sonra İslam aleminin büyük alimlerinden oldu. Yani eslafımız, ashab-ı kiram, tabi'in, büyük e, İslam Müslümanlar kölelerini bile alim olarak yetiştirmişlerdir. Onlardan birisi olan İkrime diyor ki, İbn Abbas bana şöyle dedi. İnsanlara her cuma bir kere konuşma yap. Buna uymazsan iki kere olsun. Daha çok yapmak istersen üç olsun. Her cumadan kast her hafta. Haftada üç, en fazla haftada üç defa insanlara konuşma yap. Sakın halkı Kur'an'dan usandırma.
Halk kendi meselelerini konuşurken senin onlara gelip sözlerini keserek bir şeyler anlatıp onları bıktırdığını görmeyeyim. Onlar konuşurken sus ve dinle. Onlar sana gelip konuş diye talepte bulununca istiyorlar demektir. O zaman konuşursun. Duada seci meselesine dikkat et. Seci, fasılaların cümle ve mısra sonlarındaki kelimelerin aynı harfle bitmesi. Revi uygunluğu. Cümleleri şiir okur gibi kafiyeli söylemek. Yani düz cümleler kurarken nesir, nesirde şiir gibi kafiyeli konuşmaya çalışmak, sanatlı konuşmaya çalışmak. Duada bu şekilde sanatlı konuşmaya çalışma. Duada seci meselesine dikkat et ve ondan kaçın. Zira ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramın devrinde yaşadım. Duada seci yapmıyorlar, bilakis ondan kaçınıyorlardı. Duada asıl olan samimiyet, ihlastır. Kalpten gelen samimi duygulardır. Bu insan dış kalıpla, kelimelerle, cümlelerle meşgul olursa zihni bu ihlas kısmını kaçıracağı, kaybedeceği için dua ederken böyle belirli duaları okumaya çalışmak ve seci duada sanat yapmaya, seci yapmaya çalışmak gibi meseleler hoş karşılanmamış. Duada samimi olmak, ihlaslı içten geldiği şekilde dua etmek daha çok tercih edilmiştir. <clears throat> İbn Abbas radıyallahu anh talebeleriyle birlikte oturduğunda onlara bir müddet hadis-i şerif nakleder. Sonra iştahınızı açın, yani latife yapın, şiir okuyun. Muhakkak ki ruh da bedenlerin usanması gibi usanır der ve Arapların darbu meselelerini, atasözlerini, hikmetli sözlerini anlatmaya başlardı. Sonra yine derse döner ve bunu ihtiyaç duyduk, duydukça defalarca tekrarlardı. Ders esnasında tefsir yaparken, hadis dersi yaparken aralarda şiirler, darbu meseleler, hikmetli sözlerle insanların canlılığını, canlılığını sağlıyor, zihinlerini, dikkatlerini diri tutuyor. Ammar bin Yasir radıyallahu anh özlü bir hutbe okumuştu. Konuşmayı zevkle dinleyen Müslümanlar ona künyesiyle hitap ederek Ebul Yakzan, çok güzel konuştun. Hutbeyi biraz daha uzatsaydın iyi olurdu dediler. O zaman Ammar radıyallahu anh konuşmasını neden gereğinden fazla uzatmadığını şöyle açıkladı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işitmiştim. Bir kişinin namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesmesi dini iyi bildiğini gösterir. Bu sebeple namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesiniz. Çünkü öyle sözler vardır ki insanı adeta büyüler. Yani kısa ve hikmetli konuşmak daha, insanları büyüleyecek şekilde konuşmak daha makbul. Sözü uzatmak o kadar makbul sayılmıyor. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından birini herhangi bir iş için gönderdiğinde müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız diye emir buyururlardı. Yani başta eğitim işleri olmak üzere her hususta insanları müjdelemek, nefret ettirmemek, kolaylaştırmak, zorlaştırmamak. Bu mevzudan çıkaracağımız dersler, bu hadis-i şeriflerden bir muallim talebesinin halini simasından anlayacak.
Yani öğretmen talebenin simasından halini anlayacak. Sonra fuzuli tekrarlar bıkkınlık verir. İnsan tekrar edebilir, bazı şeyler üzerinde durabilir ama fuzuli fazla olursa fuzuli söz uzatmak bıkkınlık verir. Muallim zil çaldığında derse girmeli, zilin çalmasıyla da dersten çıkmalıdır. Aynı şekilde vaiz de ezan okunmaya başladığında konuşmasını nihayete erdirmelidir. Yani insanları bıktırmadan, zamana dikkat ederek, mekana dikkat ederek, ne zaman insanın dinlemeye müsait olduğu zamanlarda konuşmak, o kadar zaman aralığına riayet etmek, fazla uzatarak insanları bıktırmamak en güzel yol burada tavsiye edilen yol olmuş oluyor.